Merhaba arkadaşlar, Cinsiyet Partimize hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> Evet.
Bugün günlerden cinsiyet.
Evet, biz 2 gün önce öğrendik ama bugün parti vereceğimiz için öğrenmedik. Bakalım. Şöyle arkada görüyorsunuz zaten süslemeleri. Birazdan da öğreneceğiz. Çok heyecanlıyız. Böyle.
Motosiklet egzozundan duman çıkacak. Kırmızı ve pembe ise kız, mavi ise erkek.
Böyle bir organizasyon yaptık.
Motoru çalıştırdığımızda herkes aynı anda cinsiyeti öğrenecek.
Hazır mıyız?
Böyle.
<laughs> Hadi.
Herkes hazır. Evet particiler. <laughs>
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün Düzce'yi gezdim.
Bir dahaki yaz verin. Bakma sen. Evet, size böyle bir mekanı göstereyim, gelenleri göstereyim. Şuradan başlayalım. Burada annemle kardeşim. Silivri'den geldiler. Eda Antalya'dan geldi. Hoş geldiniz.
İkimiz için.
Tahminlerinizi alalım Eda.
Evet, herkesten tahmin.
Erkek en başından beri.
Anne?
Evet.
Zor soru. <laughs> Ben buna cevap veremeyeceğim.
<laughs>
Hayır, bir şey söyle ama.
Ay.
Öylesine de olsa.
<laughs> Erkek.
Tamam, erkek diyeyim ben.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet sırada.
Evet, hoş geldiniz.
Cinsiyet tahminlerinizi alalım. Büşra Hanım.
Tabii ki de erkek.
Gizem Hanım.
Erkeği o kadar alıştırdı ki kanki erkek bence de.
Hatice Hanım.
Erkek.
Gamze Hanım.
İstemiyorum.
Kız mı diyorsun?
Yok, bir şey demiyorum.
Çoğunluk erkekti ama sen bilirsin.
Tahmin etmek zorunda mıyım?
Evet, bir tane.
Vallahi ben kız.
Teşekkürler. <laughs> Tamamdır. Annemler. Hoş geldiniz anne.
Hoş bulduk. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz. Tahminleri alalım.
Rüyamda her gece erkek çocuğu gördüğüm için erkek diyorum ama kız erkek fark etmez.
Erkek. Tamam. Halası sen?
Hayırlısı olsun.
Ben de dün akşam rüyamda mavi renk gördüm ama gerçekten bilmiyorum.
Ah. Ah.
Hiç fark etmez.
<laughs>
Kız çocuklarını da çok seviyorum biliyorsun. Hayırlısı olsun.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Kamera.
Lütfen bizi de çeker misin Sena Hanım?
Hemen geliyorum. Yaman abim İstanbul'dan özel geldi.
Ta İstanbul'lardan geldik buraya.
Evet.
Cinsiyet tahmini alalım.
Evet.
Cinsiyet tahmini alalım. Hoş geldin.
Cinsiyet tahmini bundan yaklaşık, hoş bulduk. 3 hafta önce bir kısa bir tatil yapmıştık. O zaman da böyle aklıma bir şey geldi böyle ansızın.
Poşet diye aldı abi.
Hı hı.
Ve küçük bir dedim motorcu olsun.
Poşet yani içindeki renge bak.
Uğur gibi.
Hı. Yani erkek.
Erkek yani, evet.
Evet.
Kesinlikle erkek diyor Yaman abi. Çok iddialı.
Evet. Kesinlikle erkek diyorum.
Gerçekten mi?
Kesin Caner söylemiştir onu.
Evet.
Yok söylemedim.
Yok, söyleyemez.
Hayır yok abla, nereden? Sen
<laughs>
Ben unuttum.
mavi giymişsin belki ondandır.
Bir daha bakayım ben.
Evet.
Neydi? Doktor ne yazmış?
Tek bilen arkadaşımız Caner.
Evet.
Evet, yap konuşmanı.
Caner, bence senin tahminin çok önemli.
Buyur.
Bak ipucu veriyorum. Kesin motorcu olacak.
Tamam,
O
Artçı da
fazla söze gerek yok.
zaten şüphesiz.
olabilir, motorcu da olabilir. Bir şey diyemem.
<laughs> Artçı mı motorcu mu karar ver.
Fark etmez. İkisi de motorcu oluyor.
İkisi de olur.
Peki, hoş geldiniz.
Artçı da olsa motorcu yani.
Hoş geldiniz hepiniz. Şurada. Hoş geldiniz.
Bir tahmin. Bir tahmin.
Tahminlerinizi alalım.
Evet.
Hemen
Kız mı?
Civciv, civciv kız mı erkek mi?
Kutsal'ın huyu hemen paslıyor.
Sence Kutsal?
Ben mi çekeyim?
Kutsal da kız diyor. İddialı. Çok iddialı.
<laughs>
Oğlum belli etmeyin herkes.
Onu düşünemedik ya. Bahis olabilirdi.
<laughs> Kız diyorlar, erkek diyorlar. Bakalım.
Kutsal çok iddialı. Kız diyor.
Evet.
Şöyle de burada olacak kutlamamız.
Hazırlıklar tamam.
Ben de diyorum ki ya kız olacak ya erkek.
Buraya motor koyduk. Motordan duman çıkacak.
Evet.
Böyle renkli tebeşir ne tozuydu o?
Toz boya.
Renkli toz boya koyduk. Gaz çevirdiğimizde oradan egzozdan renk çıkacak. Böyle arkada pembe mavi balonlarımız var.
Ben devreci
Yanlarını da bu şekilde süsledik.
Düğmeye bastım.
Bakalım artık parti başlıyor.
ufak misafirimizi çektin mi girişte?
Burada.
Bebeğime.
Leo'muz da var burada.
Sis bombasını ne zaman yakalım?
Leo. Leo'cum hoş geldin. <laughs> Hazel'im de burada.
Sena.
Bebeğim hoş geldin. Tahminini söyle bakalım.
Kız mı olsun erkek mi? Söyle bakalım. Söyle bir tane. Ama sen
Sen ne tahmin ediyorsun?
Sen abla olacaksın ya. Ne? Kız mı erkek mi olacak sence?
Hadi bir şey söyle.
Sence?
Ha, tamam süper.
Söyle.
Karar veremedin mi?
El salla bir. Bir de söyle hadi.
<laughs> Ay kameraları görünce utandım.
Ay utandın mı? Ne oldu ya? Temin söylüyordun orada.
Tamam sen babana söyle, baban söylesin.
Azel kız diyor.
Kız mı?
Evet.
Arkadaşı olsunmuş.
Hadi bakalım. Evet, haklı.
Tamam hadi bakalım öğrenmeye. Hadi bakalım.
Niye?
Olacaklar oğlum burada. Burada kaçamayız.
Başlıyoruz.
Evet.
Anahtar gel.
Ay çok heyecanlıyım.
Gazı verip marşa basarsın. Biraz bu şekil. Bu şekil bas. Bir anda atsın. Kaç kontak?
Çalışacak şimdi dın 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 dın.
Kaçtan sayıyoruz?
Ondan geriye doğru mu?
5.
Şş, bir de akü bitmiş motor marş basmıyor.
Biri başlatsın.
Ne gidelim.
Evet.
Vurdururuz bir şey olmaz vurdururuz.
Evet. 5,
Bir dakika, bir dakika, aynı anda. 5
4, 3, 2, 1.
3 0.
Ulan kapağını açsana onu.
Başka bir tane mi var? Caner, bir tane mi var?
Bir tane. Başka da yok.
Tamam, resim çekin siz.
Tamam. Size doğru geliyorlar. O Redline'dan yana.
Boğuldunuz. Yeter bu kadar.
Mavi kalsın orada.
Bende de bir fotoğraf.
Tamam çekeceğim bir sürü.
Ben de çekebilir miyim? Kafe için.
Yerim seni ben, dişleri de çıkmış baksana.
Erkek. Erkek, erkek. Yok canım, beraber.
Aşkım. Oğlum.
Ben de çekeceğim ama ben motora bineceğim.
Tamam.
Tamam gel.
Siz sağımı solu.
Gel otur.
Ben motora bineceğim.
Tamam, hak etti motor değil mi abi?
Motorcu Seda mı?
Tamam.
Eyvallah. Motorcu oldum.
Evet.
Hep beraber.
Genç gidiyor baksana. Genç
Yerim seni.
Ay çok güzel.
Evet, olsun ama yer yok ki apartmanda nerede bakacağız?
Tamam zehiri aldı o.
Motoru nerede?
Öpüyor bile gördün mü? Kurşun 2,5 milyon.
Bravo, bravo.
Arkadaşlar biz cinsiyeti öğrendik. Gördüğünüz gibi erkek zaten. Ben hep erkek tahmin ediyordum. <laughs> Yani tahminlerimiz zaten.
Sonradan biraz kıza döndük ama
Evet. Tahminlerimiz erkekti. Son anda şöyle bir kıza döner gibi <laughs> olduk. Çünkü birkaç bir şey oldu o yüzden.
yanlış yakalamışız yakaladıklarımız.
Evet. Tahmin etmeye çalıştık. Bir arkadaşımız biliyordu. O hazırladı. Yani onun davranışlarından biz kız olarak çıkardık ama tabii bizi ters köşe yaptığı için erkekmiş. Kız da erkeğe de fark etmez. Sağlıklı olsun, hayırlı olsun. Böyle çok mutluyuz yani.
Tabii.
En azından şimdi cinsiyetimiz belli. Yani alışverişe <laughs> başlayabiliriz artık.
Rahatladık, evet.
Aynen, bayağı bir rahatladık. Böyle.
Emeği geçen herkese, gelen herkese teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bir organizasyon oldu. Bizim için öyleydi.
Evet, bütün arkadaşlarımız geldi, ailelerimiz yanımızdaydı. Bizi hiç yalnız bırakmadılar. Çok güzel oldu bence. Herkes geçen herkes durup baktı, sordu ne oluyor burada falan diye. Böyle çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz ve videomuzu burada kapatıyoruz.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeye basmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.